Bölüm iki. Şehir, Çamur ve Kanun. Mezopotamya'da bir gün, tarih milattan önce iki bin beş yüz civarı, Fırat ve Dicle nehirlerinin arasındaki bereketli ama acımasız topraklardayız. Uruk, Lagaş veya Ur gibi devasa surlarla çevrili kerpiçten bir metropoldeyiz. Artık herkes birbirini tanımıyor. Artık biz yok, ben ve ötekiler var. Şehirde bir gün, köydeki gibi horoz sesiyle değil, tapınağın devasa davulları veya sur nöbetçilerinin değişim borularıyla başlar. İyi sabah, kalabalıkların ve dişkinin kokusu. Şehirde uyanmak, yoğun bir kokuyla yüzleşmektir. Köyde tezek ve toprak kokusu vardı. Şehirde ise çürümüş çöp, sokaklara dökülen atıklar, baharatlar, ter ve nehrin balçık kokusu birbirine karışır. Kanalizasyon sistemi çok ilkeldir ve binlerce insan dar sokaklarda yaşar. Sabah telaşı ve mesai kavramı. Güneş, devasa zigguratın basamaklı tapınak arkasından yükselirken şehir karınca yuvası gibi hareketlenir. Köydeki gibi kendi tarlanı sürmek yoktur. Burada insanlar uzmanlaşmıştır. İşçiler, binlerce insan kralın emriyle yeni bir kanal kazmak veya surları onarmak için toplanma alanlarına sürüklenir. Ellerinde kendilerine ait olmayan, sarayın damgasını taşıyan bronz kazmalar vardır. Gıda dağıtımı. Şehirde herkes kendi yemeğini üretemez. Rasyon sistemi vardır. Tapınak görevlileri, sabahın köründe uzun kuyruklar oluşturan işçilere bir kase arpa birası ve iki somun ekmek dağıtır. Bu, onların günlük maaşıdır. İkinci, öğleden önce. Bürokrasinin soğuk yüzü güneş yükseldiğinde şehrin meydanları modern borsaları aratmayan bir gürültüye boğulur. Burası tablet evinin, Edubba, okul yazı evi ve pazarın kalbidir. Yazı, büyü ve güç. Sokakta köşede oturan, kucağında ıslak kil tableti ve elinde kamış kalemi olan bir adam görürsünüz. Katip. O çağın en güçlü figürlerinden biridir. Çünkü okuma yazma bilen oranı yüzde bir bile değildir. Bir çiftçi gelir, elindeki üç koyunu satmıştır ama kaydını tutamaz. Katibe yalvarır. Katip umursamaz bir tavırla kile çivi yazısıyla not düşer. O kil kuruduğunda o yazı kanun olur. Söz uçar, kil kalır. Eğer katip yanlış yazarsa veya rüşvet alıp borcu fazla yazarsa, cahil adamın hayatı kararır. En büyük korku, borç köleliği. Şehir insanının en büyük kabusu açlık değil, borçtur. Bir baba hasat kötü gittiği için tüccardan borç arpa almıştır. Ödeyemezse ne olur? Kanunlar açıktır. Daha sonra Hammurabi kanunları ile daha da sertleşecektir. Borcunu ödeyemeyen adam karısını veya çocuğunu borç kölesi olarak tüccara vermek zorundadır.
Meydanda ağlayan bir anne görürsünüz. on yaşındaki oğlunu borcunu kapatmak için zengin bir tüccarın evine hizmetçi olarak verirken ona son kez sarılıyordur. Antik şehirde özgürlük pamuk ipliğine bağlıdır. Üçüncü, öğle sicae. Sinif farkı ve lüks güneş en tepedeyken şehir ikiye ayrılır. Aşağı şehir, halk. Dar, gölgeli, labirent gibi sokaklar. Evler bitişik nizam kerpiçtendir, pencere yoktur, sadece tepeden ışık girer. İçerisi fırın gibi sıcaktır. İnsanlar kapı önlerinde sinekler içinde oturur. Su sokak aralarındaki ortak kuyulardan çekilir ama bu su genellikle kirlidir. Bu yüzden kimse su içmez. Herkes hafif alkollü, sudan daha temiz sayılan bira, sıvı ekmek tüketir. Çocuklar sokaktaki pis suların içinde oynar. Bu da dizanteri ve tifo gibi hastalıkların kol gezmesine neden olur. Yukarı şehir, elitler ve tapınak. Şehrin merkezinde yüksek duvarların ardında rahipler ve soylular yaşar. Onların evlerinde rüzgarı içeri alan özel kuleler, buz gibi soğuk suların saklandığı mahzenler vardır. Öğle yemeğinde halk soğan ve ekmek yerken, elitlerin sofrasında nehir balıkları, hurma şarabı, ballı kekler ve susam yağıyla pişmiş ördek etleri vardır. Müzisyenler lir çalar. Ancak bu zenginlik dışarıdaki halkın öfkesinden korktukları için yüksek duvarlarla korunmak zorundadır. Akboe, öğleden sonra savaş ve sur duvarları. Mezopotamya'da barış iki savaş arasındaki kısa moladır. Şehirler Ur, Uruk, Kiş sürekli birbirleriyle su ve toprak için savaşır. Savaşın sesi, öğleden sonra surlardan bir boru sesi duyulabilir, Akatlılar geliyor veya Elamlılar sınırda görüldü. O anda şehirdeki zanaatkar, fırıncı, çiftçi elindeki işi bırakmak zorundadır. Kralın emriyle her yetişkin erkek bir askerdir. Profesyonel ordu çekirdek kadrodur, geri kalanı halktan toplanır. Zırhları yoktur. Ellerine verilen basit bir mızrak ve deri bir kalkanla belki de hiç dönmeyecekleri bir savaşa sürüklenirler. Şehir insanı için savaş, kahramanlık değil, hasat zamanı tarlada olamamak ve aç kalmak demektir. Sur kapıları, şehrin devasa kapıları akşam kapanmadan önce son tüccar kervanları girer. Uzak diyarlardan, Indus Vadisi'nden, Anadolu'dan gelen lapis lazuli taşları kalay ve kereste şehre girer. Bu mallar halk için değildir, tanrıların heykellerini süslemek içindir. Halk bu zenginliği sadece bayram alaylarında uzaktan izleyebilir. Ve Akşam. Tapınak ve korku. Güneş batarken şehrin silüetine devasa ziggurat hakim olur. Burası sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda şehrin bankası, tahıl ambarı ve yönetim merkezidir. Tanrıları hoş tutmak. Antik insan için tanrılar, Enlil, İştar, Marduk, şefkatli babalar değildir. Öfkelenen, kıskanan, şehri bir anda sel ile yok edebilecek tiranlardır. Rahipler her akşam zigguratın tepesinde kurbanlar keser. Halk aşağıdan dumanı izler ve dua eder. Lütfen tanrılar kurbanı kabul etsin, yoksa nehir taşar. Dini ritüeller korku üzerine kuruludur. Bir çekirge istilası, kralın bir günahı yüzünden halkın cezalandırılması olarak yorumlanır. Bu yüzden halk, rahiplere ve krala mutlak itaat etmek zorundadır. Aksi takdirde tüm şehir lanetlenir. Vay, gece. Yıldızlar ve cinler. Şehir karanlığa gömüldüğünde, zifiri karanlığı sadece zengin evlerinden sızan kandil ışıkları deler. Halkın kandil yağı, zeytinyağı veya susam yağı harcayacak lüksü yoktur. Rüyalar ve kehanetler. İnsanlar evlerine çekilir ve kapılarını sıkıca sürgüler. Şehir efsaneleri başlar. Geceleri sokakta gezen çocuk, hırsızı ifritler, Lamaştu, mezardan çıkan ruhlar. Eğer birisi gece kabus görürse, sabah ilk iş rüya tabircisine gider. Çünkü rüya geleceğin habercisidir. Çatılarda ise rahipler gökyüzünü izler. Yıldızların konumu, kralın savaşa gidip gitmeyeceğini, ne zaman ekim yapılacağını belirler. Astroloji bir fal değil, bir devlet bilimidir. Yatakta düşünceler. Bir şehirli yatağına yattığında aklında şu sorular vardır. Yarın vergi memuru gelecek, keçimi saklayabilecek miyim? Komşu şehir savaş açarsa surlar dayanır mı? Oğlum, borç köleliğinden ne zaman kurtulacak? Dişimdeki ağrı geçer mi yoksa büyücüye gitmeli miyim? Bölüm iki Özeti. Medeniyetin ağır bedeli. Eski çağda şehirde yaşamak, güvenlik vaadi karşılığında özgürlüğün feda edilmesidir. Sistem çarkları. Köydeki adam doğaya bağımlıydı, şehirdeki adam sisteme bağımlı. Kralın kararı, rahibin duası, katibin tableti onun kaderini belirler. Birey, devasa bir makinenin önemsiz bir dişlisidir. Salgınlar, kalabalık yaşam, salgın hastalıkların, veba, kolera benzeri, çok hızlı yayılmasına neden olur. Şehirler sürekli dışarıdan göç almazsa nüfuslarını koruyamazlar. Çünkü ölüm oranları doğum oranlarından yüksektir. Hukuk, İlk kez adalet kavramı yazılı hale gelmiştir ama bu adalet serttir.
Göze göz, dişe diş. Hırsızlığın cezası el kesilmesi, itaatsizliğin cezası ölümdür. İnsanlık vahşi doğadan kaçıp kendi inşa ettiği taş duvarların arasına sığınmıştır. Ancak burada da kendi yarattığı canavarlarla borç, savaş, hiyerarşi boğuşmaktadır. İsterseniz üçüncü bölümde Roma İmparatorluğu'nda bir gladyatörün veya bir senatörün gününe ya da Orta Çağ'da bir kale kuşatmasına odaklanabiliriz. Tarihin akışında nereye gitmek istersiniz? Beğendiyseniz kanala abone olun, like atmayı unutmayın.